12 Kasım 2020 tarihinde Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen halk arasında vergi affı diye bilinen vergi yapılandırması ile ilgili şöyle bir bakacak olursak, öncelikle şunu görüyoruz. Gençler için önemli bir haber var. Kredi Yurtlar Kurumu'na ödenecek öğrenim kredilerinde yapılandırma söz konusu. Bununla birlikte gecikme zamları, gecikme faizleri, vergi cezaları, trafik cezaları, seçim ve nüfus işlerinden kaynaklı kesilen cezalarda da bir yapılandırma söz konusu. Özellikle burada motor taşıtlar vergisi, gelir vergisi, kurumlar vergisi ve katma değer vergisinde yine aynı kapsamda uygulanacak vergi türleri, yararlanabilecek vergi türleri. Burada da peşin ödemede de indirim olduğunu, gecikme zammı ve gecikme faizlerinde ciddi indirim olduğunu söylemekte yarar var. Peşin ödemenin dışında da yapılandırmaya başvuracak vatandaşlar özellikle 18 eşit taksitte 2 ayda bir ödemek kaydıyla 18 eşit taksitte bu borçları yapılandırıp ödeyebilecekler. Bununla birlikte başka neler olduğuna göz attığımızda karşımıza jokeylerin, antrenörlerin ve jokey yamaklarının Gelir Vergisi Kanunu geçici 68. maddesinde belirtildiği en fazla %20'ye kadar vergi ödemesini düzenleyen hükmün 2025 yılına kadar uzatıldığını görmekteyiz. Bununla birlikte 2021 yılında yürürlüğe girecek konaklama vergisinin, özellikle turizm sektörünü ilgilendiren bu konaklama vergisinin mevcut pandemide de gerçekten ciddi yara alan bu turizm sektörünü ilgilendiren konaklama vergisinin 1 Ocak 2022'ye ertelendiğini görmekteyiz. Ki doğru bir uygulama oldu bu da. Bunun yanında yine Gelir Vergisi Kanunu geçici 67. maddesinde belirtilen sermaye araçlarının menkul kıymet getirilerinin vergilendirildiği geçici 67. maddenin de süresinin uzatıldığını görmekteyiz. Ayrıca evde iş yapanlara bir vergi muafiyeti getirildiğini söylemekte yarar var bu kanunla birlikte. Bu kanun içinde son olarak Sayın Cumhurbaşkanı'na kurumlar vergisinde %20 olan kurumlar vergisini 5 puan indirebilme imkanı getirildi. Ayrıca son olarak Haziran 2021 tarihine kadar yurt dışında bulunan döviz, altın, para ve benzeri sermaye araçlarının Türkiye'ye getirilmesinde herhangi bir vergi incelemesi yapılmayacağı, bir vergi tarhiyatına tabi tutulmayacağını da belirtmekte yarar vardır. Yani yurt dışındaki paranızı, altınınızı, dövizinizi 2021 Haziran ayına kadar Türkiye'ye getirmeniz halinde varlık barışından faydalanıp herhangi bir vergi ödemeden ve herhangi bir incelemeye tabi tutulmadan kayıt altına alabileceksiniz. Bunu da bilmekte yarar var.